Uzun uzun baktı birçok anılarının olduğu o pencereye. Ne çok beklemişti annesinin, babasının onu gelip o yetimhaneden almalarını, ama gelmemişlerdi. Yetimhanenin soğuk gecelerinde yastığa sımsıkı sarılıp ne çok ağlamıştı. Yatağının kenarına çizdiği anne figürüyle ne çok konuşmuştu. Onu ne çok öpüp sonra resimdeki ele dokunarak nice geceler öylece yatmıştı. Yetimhanede geceler soğuk olurdu. Oradaki çocukların renkleri çalınmış, rüyaları bile siyah beyazdı. Yetimhane çocukları dünyayı siyah beyaz görürdü işte. Renkleri çalınmış hayatlarında ise ya siyaha ya beyaza tutunurlarken griler bile olmazdı. Beklemek, ah beklemek dedi içinden. Geceler, günler, aylar, yıllar boyu beklemek. Ne açlık, ne soğuk, ne yetimhane müdürünün dayakları, ne de arkadaşlarının akran zorbalığı zor gelmişti beklemek kadar. Kulaklarını kapadı. Kulaklarında soğuk ve bu yetim duvarlardan anne diye ağlayan çocuk çığlıkları çınladı. İki damla gözyaşı aktı. Ona çok gaddarsın, merhamet yok mu sende diyorlardı. Bilmiyorlardı ki bir çocuk sevgisiz ve şefkatsiz büyürse, merhameti de bilmezken sevmeyi de doğru dürüst beceremezdi. Suçlu ben miyim dedi kendi kendine. Ve tekrarladı yine, suçlu bir tek ben miyim? Ah şu duvarların dili olsa da konuşsa. Ama onlar da yetim kalıp terk edilmişti kaderine. Yetimhanedeki çocukluk günlerine baktı. O günden bugüne hala kuru dallara teslimdi. Bu ruhsuz, öksüz ve yetim, bu taş duvarlar. Cebinden çıkardığı boya kalemleriyle duvara rengarenk çiçekler, güneş, gülen çocuklar ve bahçeli bir ev çizdi. Ve de bir anne, baba. Biliyordu bir yetimhane hep yetim kalacaktı.
Ah beklemek. Ah umut dedi dudak kenarı bir gülümseme ile bakarken çizdiği resme. İçi üşüdü yine. Yetimhane taş demek, soğuk demek, taşların soğuğu, soğuğun taşları demek, pislik demek. Ve sen hala bu taş duvarlardan ne bekliyorsun derken cebinden bir sigara çıkarıp yaktı. Dünya zaten kocaman bir yetimhane ve üstelik sen bir yetimsin, hep üşüyeceksin dedi ve sigarasının dumanını tüttürerek yürüdü gitti. Masumiyetini güzele, sevgiye dair her şeyi gömdüğü, sevgisizliği elbise gibi giydiği bu yetim soğuk taş duvarlar ile örülmüş o yetimhane duvarının önünden.